Yepyeni Boralo sezonuna hoş geldiniz.
Yeni bir videoya hoş geldiniz.
Evet, sen biraz dışarı çıkalım. Bir son bir önceki videoyu bildiğiniz gibi takipçilerimle ters yapıyorumdu.
Evet.
Hatta sen şurada meteor yağdırmıştın.
Evet. Evet. Burası niye patlak?
Bilmem. Herhalde creeper falan patladı. Aman.
Hoppa.
Ne yapalım bu videoda?
Bence birazcık balık tutalım. Geçen videoda çok güzel balık tutmuştuk.
Evet, çok güzel meteor yağdırmıştık. Ama olta yok ki. Patlat. Wow, wow. Yanlışlıkla yaptım. Aa, tahta, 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 tahta. Tahtalar yanmasın. Bu tahtaları ben koru, korumak amacı koymuştum. Koru, korumak amacı. Koru, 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 koru.
Aa, yukarı bak.
Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya. Aa, benim ışınlanamayacağımı sanıyorsun ha. Gel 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 gel. Gel lan buraya. Arkadaşlar o kadar popüleriz ki meteorlar bile bizim denizimizde yüzmeye geldi ha. Durun.
Evet. İzin verdik çünkü onlara birazcık özgürlük verdik.
Evet arkadaşlar, hiç patlayacak gibi durmuyorlardı ama ama onlara vurursak patlarmışlar.
Evet, o yüzden onları rahat bırakalım. Aa, meteorlar bizim yerimizde gitmiş, evlerine gitmiş.
Ya. Arkadaşlar gösterecektik. Aa bak burada, bakın arkadaşlar burada bir tane meteor yüzüyor hala.
Aa, evet, gitmiş.
Oha! Bir tane değilmiş. Bir tane değilmiş lan, bu ne?
Ay. Aa,
Lan bunlara hiç vurmayalım ha.
tamamdır. Havaya uçarız.
Evet. Dur bir dakika, bir uyanalım. Uyuyalım.
Ben şimdi konuşma çikolatalı çıkartacağım, tamam mı? Öyle uyuyorum.
Tamam. Ekmek kop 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 kop. Tamamdır. Ben uyudum. Ha, günaydın dostlarım. Oksan Kiratlı, sen de tak onu.
Günaydın.
Şöyle yukarı çıkalım T P. Aa, duvarın içinde sıkışıp kaldım.
Aa,
Toprak var. Yamuk düzel.
Mete yardım et.
Sen ne yaptın burada?
Yok çıkarım bak.
Suya gir.
Çarpıldım. Her yer yanacak.
Yok yanmadı. doksan kilitli. Kaç kaç. Kafes geliyor. Kaç kaç kaç.
Aa.
Blok yok et. Nın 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 nın.
Yok.
Nın nın nın. Bloklar yok oluyor.
Kırmızı bye bye.
Evet arkadaşlar.
Hatırladın mı burada senin doğum gününü kutlamıştım.
Evet.
Bağlı.
Bir yüz abone olun, olunca belki biraz daha edit olur.
Yine yakında ama yaparız.
Hı hı. Hatta
Allah.
vay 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 ben az önce ne kırdım? Oo, robotik kol kırmışım. Buradaki robotik kolu kırmışım.
Sen domuzcuğu neden kafese aldın?
Domuzcu. Ee,
Ben domuzcuğu kurtaracağım. Aa, domuzun domuz kendi rızasıyla girmiş. Domuzun çıkış yeri varmış. Hayır, ben burada kaldım.
ne?
Çıkıyorum.
Merhaba merhaba domuz.
İşte buradayım.
Domuzcuk da burada.
Aa, domuzcuk öldü. Bizim yer neredeydi lan? Aa, burada.
Evet arkadaşlar. doksan iki.
Aa, kollarım yok, yardım edin.
Ne?
Kollarım yok, yardım edin.
Kollarını niye götürdün?
Kollarımı getir.
Tamam. Seni yamulttum.
Aa,
Dur. Düzelteceğim dur. Heh, düzelttim tamam. Artık kollarım var.
ben düzeltme.
Ya dur kollarım var. Bir kollarına bak. Kolların düzeldi.
Düzeltmek için yok etmiştim.
Ha evet evet.
Ya ya ya.
Kop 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 kop. Bu, bu ev hala böyle. Keşke bir büyüt, büyütseydik.
Çok gariban evi düzeltelim.
Tamam. Oo çatısı. Çatısı ne ara geldi? Ha dur çatısı vardı.
Yok yok. Yok yok yok. Ne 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 ne. Ben burada kazma yöntemleri yapıyorum. Ne ne ne.
Ne, nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum, düz kazacağım.
Kazman var mı? Ben de kazacağım.
Ee, netherite kazmam var. Ben blok ben blok yok ede yok ede kazacağım. Şurada kömür var.
Şurayı.
Şurada kömür var. Kömür var şurada.
Tamam.
Kömürü yok ediyorum. Şöyle bakır falan filan falan. Lütfen elması yanlışlıkla yok ediyormuşum şimdi. Gel gel gel. Şey buldum. Lapis buldum. Lapis lapis lapis.
Nerede?
Gel. Burada burada burada.
O.
Lapisleri de büyü falan basarız. Zırh yaparız. Onlara büyü basarız. Yanında da var.
Sana elma vereyim mi? Al yersin.
Oo. Şöyle yapalım. Bir envan, minik bir envanter düzeni tamamdır.
Bizim evimiz çok düzenlidir. Giren izleyen geliyordu.
Evet. Burada mağaraya gidiş yöntemi var zaten. Dur bir uyuyalım yine.
Tamam. Şimdi çıkartabilirim.
Evet arkadaşlar, günaydın.
Günaydın.
Şu an on kilometre yerden düşsem bile bana bana hiç hasar gelmez. Bir beni uçursana Iceman Staff'la. Iceman Hasan'la.
Ne diyor? Bye bye. Ben Mars'a çıkıp geleceğim.
Ben de geliyorum dur. Bay bay arkadaş. Hatta siz de Mars'a gidin. Oo, geliyorum. Buradan düşünce umarım bir çimene falan düşmeni düşmeyiz.
Hadi üç deyince düşelim.
Dur. Ben biraz daha yükseliyorum. Yüksel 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 yüksel.
Tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Oo! Hayır hayır hayır. Su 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 su. Let's go.
Yukarıdan meteor düşerse benim ben olabilirim.
Oo, meteor düştü. Şimdi de dur, arkadan yapacağım, o zaman daha iyi olur. Yine uçalım. Evet arkadaşlar. Şimdi yine uçacağız. Uçma, kendini uçur. Oksan gitti, sen de uç. Nın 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 Yine meteor gibi düşeceğiz, tamam mı? Ama biraz daha yükseleceğiz bu sefer.
Vaa bili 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 bili.
<laughs> Lan düşme. Vili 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 vili. Bulutlardan daha yüksekteyim. Şimdi diyorum da heh, bulutlardan daha yüksekteyim arkadaşlar. Oho. Hadi bakalım atlayalım. Meteor, meteor geliyor.
Şimdi meteor gelebilir işte.
Hmm.
Geliyorum. Aa!
Oo. Dur. Ben kendimi uçurup şim şeye çime çarpacağım. Bana hiçbir şey olmaz. Çünkü ben güçlüyümdür.
Bir tane de takipçilerine istersek bir soru cevap videosu mu yapsak?
Hatta bir soru cevap videosu yaparım, yapalım direkt. Yorum yani arkadaşlar bize sorularınızı yorumlara yazın. İşte yüksekten düşeceğim ama ölmeyeceğim.
Emin misin?
Bam.
Aha.
Ve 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 ve. Lan dayanıklılık vardı. Evet arkadaşlar. <sighs> Yanlışlıkla ya tam da dayanıklılığım vardı. Böyle altın elmadan. Sen niye benim eşyalarıma doğru gidiyorsun eşya?
Aa, bunlar da senindi.
Evet. Ha evet, onlar senin Iceman asas falan var. Altın avuç mu? Bende ne ara altın avuç oldu? Bu ne? Bu mudur? Yok, bu mekanik kolun. Tamam. Bu değişim herhalde.
Gel bir seni uçurayım da kıvaç yap.
Dur. Blok yok et özelliğinde şu an. Değil. Tamam. Dur şuradan de robotik kolumu ve değişimimi alayım. Tamam. Yani özel. Hadi. Uçur beni, uçur beni, uçur beni.
Hazır mısın?
Hazırım.
T P özelliğini aldın değil mi?
Evet.
Bay bay.
Uhu. Tamamdır. Ben bir envanter düzeni yapayım şurada. Şöyle robotik kol.
Önceki bölüm çok iyiydi.
Ekmek.
Bir sürü bir sürü bir şey yaptık.
Evet. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda soru cevap olacak. Evet arkadaşlar.
Videoyu kapatsak mı? Ama sonra bir kebap yiyelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu arada şey neydi ya?
Gel boş el hareketi yapacağım.
O neydi? Hasar karşına karşısındakine can verdi değil mi? Tamam bak sana can ver. Dur bir dakika ben bir yönden yapıyorum. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Bu arada Adana kebap yiyelim. Neyse arkadaşlar sorularınızı tamam şey acı ne alaka?
Bol acılı olsun.
Sorularınızı yorumlara yazın. Aşağıdan like abone olmayı unutmayın. Soruları bir sonraki Boralo sezonunda cevaplayacağız. Bye bye.